Yapıştırıcıların ne kadar eski olduğunu hiç düşündün mü? Belki aklına hemen Antik Mısır falan gelir.
Evet, genelde öyle düşünülür.
Ama ya sana desem ki Neandertaller bile yani tam 80 bin yıl önce bayağı sofistike yapıştırıcılar üretmiş.
Hmm.
İşte elimizdeki kaynaklar tam da bu şaşırtıcı ve uzun tarihe götürüyor bizi. Yani bu malzemeler sadece eşyaları bir arada tutmamış, bildiğin medeniyeti şekillendirmiş.
Kesinlikle.
Hazırsan bu yapışkan konuya şöyle bir dalalım.
Dalalım bakalım. Gerçekten de yapıştırıcı kullanımı o kadar eski ki, hani ilk buldum anını kim yaşadı onu bilmek imkansız.
Mümkün değil tabii. Kaynaklar şunu gösteriyor. Önce doğal yapışkanlar var. Ağaç reçinesi gibi, bitüm gibi. Sonra yavaş yavaş işlenmiş olanlara geçiliyor. Huş ağacı katranı, hayvan derilerinden tutkal falan.
Huş ağacı katranı dedin, o Neandertal bulgusu değil mi Almanya'daki? Aynen öyle. Denk çarpıcı olan o belki de. Almanya'da 80 bin yıllık Neandertal aletlerinde bulunmuş. Ve bu sadece şey değil, basit bir yapıştırıcı değil.
Ne yani?
Yani bu Neandertallerin soyut düşünebildiğinin, planlama yapabildiğinin, yani çok adımlı süreçleri takip edebildiğinin, çevresini bayağı ustaca kullandığının somut bir kanıtı.
Vay canına.
O ilkel algısını ciddi şekilde sarsıyor aslında.
80 bin yıl ve çok adımlı süreçler diyorsun. Bu gerçekten müthiş bir teknik kontrol demek. Hani Daidalos ve Ikarus'un bal mumu kanatları falan anlatılır ya hep.
Evet, efsaneler.
Ama arkeoloji çok daha somut, çok daha eski kanıtlar sunuyor bize. Mesela İsrail'de bir mağara var, Nahal Hemar. Orada 8 bin yıllık hayvan derisinden yapılma kolajen bazlı yapıştırıcılar bulunmuş.
8 bin yıl.
Evet, ya da ML 4000'lerden kalma kırık çömlekler ağaç reçinesiyle onarılmış. Babil tapınaklarındaki heykellerin gözleri mesela ziftle yapıştırılmış.
Ve hala duruyor muymuş bazıları?
Öyle diyor kaynaklar, 6000 yıl sonra bile tutuyormuş. Buz adam Ötzi var bir de, 3300 yıllık. Onun okuçları, bakır baltası falan hep huş katranıyla sabitlenmiş.
Mısır'a geldiğimizde ise işler iyice çığırından çıkıyor sanki, değil mi?
Kesinlikle.
Albümün bal mumu, kil, hayvansal tutkal, zamk, alçıtaşı. Yani adamlar ne bulduysa kullanmış sanki, bir malzeme kataloğu gibi resmen.
Evet, evet.
Hatta MY 2000'den kalma bir mezar resmi var, ahşap kaplama işlemini anlatıyor. Bütün detaylarıyla.
O resmi biliyorum, inanılmaz detaylı.
Değil mi? Ateşte ısıtılan tutkal tenceresi, fırçayla sürüyorlar, sonra ağırlıklarla presliyorlar.
Bayağı endüstriyel bir işlem gibi neredeyse.
Aynen.
Ama asıl şaşırtıcı olan bence, MÖ 600'den önce keten ve hayvan tutkalıyla yapılmış bir protez ayak parmağı buluntusu.
Protez ayak parmağı mı? Dur bir dakika, yapıştırıcıyla mı yapılmış?
Evet, keten katmanlarını hayvan tutkalıyla birleştirerek yapmışlar. Burada artık sadece eşya birleştirmek değil, insan vücudunu tamamlama amacı var. Çok etkileyici.
Gerçekten inanılmaz. Ve bu sadece Mısır'da da değilmiş üstelik.
Yok tabii.
Kutsal kitapta mesela Nuh'un gemisinin ziftle kaplanması anlatılıyor, Musa'nın sepeti var, Babil Kulesi'nin harcı var. Hep bir yapıştırma, su sızdırmaz hale getirme durumu.
Evet, bitüm ve zif çok eski ve yaygın malzemeler.
Klasik dönem yazarlarından Plinius var bir de. O daha da ilginç şeyler söylüyor. Mesela en iyi tutkal diyor, öküz kulaklarından ve cinsel organlarından yapılır.
İlginç bir seçim gerçekten. Nereden aklına gelmiş acaba?
Bilmiyorum artık. Bir de diyor ki köknar ağacı yapışmaya çok uygun ama meşeye yapıştırılamaz. Bu da enteresan bir gözlem o dönem için.
Teknik bir detay vermiş yani.
Aynen, Orta Çağ'da da keşiş Theophilus var 1140'larda. Peynirden kazein tutkalı yapma tarifi veriyor. Hatta kalite kontrolü için de şey diyor, parmakların soğuyunca yapışıyorsa iyidir. Gayet pratik.
Çok iyiymiş. İşte bu pratik bilgi birikimi yavaş yavaş 17. yüzyıldan itibaren bilimsel bir meraka dönüşüyor.
Evet, Newton falan giriyor devreye, değil mi?
Yani Bacon, Galileo, Newton gibi isimler artık şeyi sorguluyor. Bu yapışma neden oluyor? Hani o parçacıkları bir arada tutan görünmez kuvvet ne diye sormaya başlıyorlar.
Temel fizik yani.
Tabii. Aynı dönemde mobilyacılıkta da büyük bir değişim yaşanıyor. Ustalar artık çivi, vida yerine tamamen tutkalın gücüne güvenmeye başlıyor. Hatta bu iş Londra'da loncalar arası kavgaya bile dönmüş.
Lonca kavgası mı yapıştırıcı yüzünden mi?
Evet, marangozlar ve doğramacılar loncaları birbirine girmiş. 1632'de mahkeme karar veriyor. Yapıştırılarak yapılan mobilyalar, yani dolaplar, kutular falan sadece doğramacılara aittir diye.
Vay canına, ne çekişme ama.
Bitmedi. Hatta eski mahkeme kayıtlarında şey var, azıcık tutkal veya tutkal kabı çaldığı için Amerika'ya sürgüne gönderilen insanlar var.
Ciddi misin? Tutkal çalmaktan sürgün, durum o kadar ciddiymiş demek.
Öyle görünüyor, tutkal değerli bir malzemeymiş demek ki.
Neandertal aletlerinden Mısır protezlerine, oradan Orta Çağ reçetelerine, sonra lonca kavgalarına ve sürgünlere, yani yapıştırıcılar tarihin sessiz ama inanılmaz derecede güçlü bağlar olmuş gerçekten.
Kesinlikle öyle.
Basit bir reçineden başlamış, ısı ve özenli işlem gerektiren formüllere kadar uzanan müthiş bir teknoloji ve ustalık yolculuğu bu aslında.
Kesinlikle.
Ve bu yolculuk bize şunu gösteriyor bence, yapıştırıcılar sadece pratik birer çözüm değil, aynı zamanda insanoğlunun malzeme bilgisini, kimyayı, mühendisliği anlama ve kullanma arzusunun en eski ve en kesintisiz yansımalarından biri.
Doğru.
Hani Newton'un bahsettiği o güçlü çekimler var ya parçacıklar arasında, işte onu anlama ve yönetme çabası binlerce yıldır devam ediyor aslında.
Peki, bitirirken sana şöyle bir düşünce sorusu bırakayım o zaman. İnsanın binlerce yıldır farklı malzemeleri birbirine kenetleme konusundaki bu kadar ısrarlı, bu kadar yaratıcı çabası, sence bizim hangi temel dürtümüzü veya problem çözme yeteneğimizi yansıtıyor olabilir?
Üzerine düşünmeye değer.